Ya da arkadaşlar deneyeceğim. Şu ikisini zaten deneyemem. Şu zaten dudağımda var. Az önceki videoyu izleyenler görür. Bu arada dudak yağıydı. Şimdi bu Pierre Cardin'in ürünü. Bakın. Bakın. Şimdi kullanacağım. Bunları bu arada paramla alıyorum. Keşke her şey bedava olsa. Bu arada gratis'te yüzde yetmiş indirim var. Bugün, yarın. Ama gitmeyeceğim. Çünkü iki yüz elli T L üzeri alışverişinde yüzde yetmiş geçerli de. Hem yarın gitmem annem izin vermez. Hem de gidecek zamanım olmaz. İki göz altıma bak. Buraya sürüldü, buraya sürülmedi. İstersen geçsin hayat bayramlarla seyranla. Şimdi bu sefer de maskara buraya süreceğim, buraya sürmeyeceğim. Işık çok yansıyor ya. Beni karanlık gösteriyor. Şöyle yapsam. Süreyim. Şaka mıdır? Şaka bu. Bakın normal kirpiklerim zaten fazla benim. Ama şaka mı bu? Şaka mı? Şuradaki çiçek benim. Çiçeğimi göstereyim çiçeğimi. Kelebekli. Mükemmel. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. Kirpiklerim acayip güzel. Güzel kızım diğer yarım gel al.